Tivi6 ekranlarından herkese tekrar merhaba. Ben Kadriye Şahin. Gündem Akışı programı devam ediyor. Çok değerli bir konuğum var. Kendisiyle ekonomi anlamında detayları değerlendireceğiz. Kendisini de takdim edeyim. Ekonomist Onur Çanakçı ile birlikteyiz. Skype bağlantısı değil, çok özür diliyorum. Teams bağlantısı gerçekleştireceğiz. Onur Hocam, duyuyor musunuz bizleri?
Merhaba, iyi yayınlar diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Nasılsınız Onur Hocam?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz diyelim. Malumunuz bayram yaklaşmakta. Hatta haftaya bayram.
Evet.
Ekonomiyi nasıl etkiledi, durumlar nasıl, bunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Sonuçta insanlar biliyorsunuz ki kurban alamayacak durumda. Hatta et alamıyorlar ki kurban nasıl kessinler.
Hı hı.
Ve aynı zamanda da biliyorsunuz ki bayram alışverişleri de dar gelirli aileleri nasıl etkilemekte? Nasıl görüyorsunuz, öngörüyorsunuz? Bu durumları değerlendirmenizi isteyeceğim.
Şimdi bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Bayram Türkiye'deki nüfusun %15'ine geliyor.
Hı hı.
Onlara her gün bayram. Ama deli oldukları için değil. Maddi durumlarının Türkiye'nin çok çok üstünde, çok çok ötesinde olduğu için. Türkiye'de şu anda çok ciddi bir yoksulluk ve açlık var. Sıkıntı var, problem var.
Hı hı.
Ve bunların hepsi iktidar partisinin yanlış politikasından ve tercihinden kaynaklı olan şeyler.
Evet.
Tercih derken mesela şöyle bir örnek vereyim. 2024 senesinde 7,5 trilyon liralık bir vergi toplandı.
Tabii ki.
Bu 7,5 trilyon liralık verginin tarıma ayrılan kısmı sadece 91 milyar lirayken borçların faizine 1 trilyon 254 milyar para ödedik. Bu bir tercih meselesi. Yani biz bugün kendi vatanımız için, kendi toprağımız için yatırım yapıp kendi milletimizin daha ucuza sebze ve meyve yemesini, gıda yemesini tercih etmek yerine tefecilere para kazandırmayı tercih ettik. Şimdi bu şekilde bir ülkenin gelişmesi ve ilerlemesi mümkün mü? Mümkün değil. Eskiden hatırlarız. Eskiden derken bundan birkaç sene önce de dahil olmak üzere bayramdan önce döviz bir gevşerdi, dolar bir gevşerdi aşağı yönlü. Neden? Çünkü insanlar ellerindeki, kenarlarındaki dövizleri satardı, dolarları, ihtiyaçlarını karşılardı, ödemelerini yapardı, tatil harcamalarını oradan yapardı. Ama bugün döviz tevdiat hesapları hala yoğun bir talep görmekte. 200 milyar doların üzerinde döviz tevdiat hesabımız var. İnsanlar ya altına ya dövize koşuyor.
Bugün işsizlik rakamları geldi. %28.8'den geniş tanımlı işsizlik %32.2'ye çıkmış durumda. Yani her 100 kişiden 30 kişi işsiz. Geçen senelerde 2023'te 24'te bu şekilde giderse eğer 2025'in ne emekliler ne aile yılı, 2025'in işsizlik yılı olacağını söylemiştik ki keşke haklı çıkmasaydık. 2025 bariz bir şekilde bangır bangır işsizlik senesi olmaya devam ediyor, daha da devam edecek. Bugün gelen verilerde tarımın ilk çeyrekte %2, sanayinin 1.8 daraldığını görüyoruz. Zaten tarımdan vazgeçen iktidar yapmış olduğu hatalı politikalarla sanayiciyi de canından bezdirdi. Ama burada bir virgül açmak istiyorum.
Tabii.
Özellikle virgül koymak istiyorum, bir parantez açıp. Şimdi sanayiciler isyan ediyor. Diyorlar ki kardeşim bu faizlerle biz nasıl üretim yaparız? Ben kendilerini haklı görüyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kesinlikle aynı şeyde hizalanıyoruz sonuçta. Ama sizler 2023 senesinde NAS var dediğimiz dönemde, daha doğrusu NAS var dedikleri dönemde çok çok uyguna kredi aldınız. Kimsenin sesi çıkmadı. Kimse bu servet aktarının neden aktarılan taraf kısmıyız diye feryat etmedi. Kimse sağa sola gidip de arkadaş bu sistem bizi duman etti demedi. Bu sistemin duman olanı da ondan sonraki senenin duman olanı da bu senenin duman olanı da bu vergiyi, dolaylı vergiyi ödeyen millettir. Bu sadece dolaylı vergi anlamında söylemiyorum. Bakın bugün bankaya gidin, Kadriye Hanım 10 bin lira para yatırın.
Evet.
%50 faiz alın buna, mevduat faizi senelik.
Hı hı.
Bunun %20'si stopaj için kesilecektir. Şimdi siz bugün 10 bin lira yatırıyorsunuz, %20'si faizin stopaja kesiliyor. Dönüyoruz diğer taraftan, başka bir adam 100 milyon lira yatırıyor hesabına. Onun da faizinin %20'si gene stopaja kesiliyor.
Hı hı.
Şimdi 10 bin TL para yatıran bir insanla, yurttaşla 100 milyon lira para yatıran bir yurttaş arasında hiçbir farklılık olmaz mı vergide? Hadi dolaylı vergiyi kontrol edemiyorsun.
Olur tabii ki.
Hadi dolaylı vergiyi ayrıştıramıyorsun. Ama en azından müdahale edebileceğin böyle bir hususta müdahale etsen, desen ki kardeşim senin desen stopajını ben kademeli olarak yükseltiyorum. Adam şunu söyler, der ki o zaman dolara döneyim. Bir bakacak, aa dövizde baskılanıyor. Diyecek ne yapacak? O zaman parasını üretime çıkartacak. Şu anda ne diyor? Paramı niye üretime çıkartayım kardeşim? Ben hangi işe gireceğim, hangi ticareti yapacağım da bu işten kemiksiz %50 para kazanacağım diyor. Onun için de resmen ülkeyi yanlış hatalı politikalarla resesyona, hatta stagflasyona sürüklüyorlar. Bu Mehmet Şimşek'in, ben burada bir iktisatçı olarak soruyorum Mehmet Şimşek'e. Sürekli olarak gündemde bir anayasadır safsatası. Ya bana ne kardeşim? Bana ne anayasadan ya? Bana ne?
Ve bakın bu ülkenin %85'inin enflasyonu 3 tane kalemden oluşur. Bir tanesi barınmadır, kiralar. Bir tanesi gıdadır, diğeri de ulaşımdır.
Evet.
Bu üçünün sepeti. Ben kırmızı başlıklı kızın sepetini bilmem. Ben TÜİK sepetini bilmem. Asıl bu ülkenin %85'inin sepeti kira, gıda ve ulaşımdan oluşur. Bu üçü bize gerçek enflasyonunu verir bu milletin. Ama bakıyoruz TÜİK hala Alice Harikalar Diyarı'nda 24'ü tutturacağım diyor. Orta vadeli planda ilk hedef kaçtı biliyor musunuz 2025'in? %14'tü, 14. 14. Buradan tebrik ediyorum. %14'ü tutturdular 2025 için ama ilk 4 ayda tutturdular. Öyle bir sorun var. O 14, 17,5'a, sonra 21'e, sonra 24'e güncelledi. Ve şu anda Fatih Karahan geçen hafta yaptığı toplantıda, ekonomi toplantısı dedi ki 24-29 aralığında hedefimizi tutturacağız dedi.
Hı hı.
25, 24-29 aralığında dediyse eğer onu siz üst sınırdan alabilirsiniz. Yani diyor ki enflasyon hedefimizi 24'ten 29'a güncelledik diyor aslında.
Hı hı.
Ben de buradan sesleniyorum. Tarihe bir not düşelim TV6 izleyicileri için. Enflasyon 32-35 arasında zor kapatır bu seneyi TÜİK enflasyonu. <laughs> Yani bunun altı çok büyük bir hayaldir. Neden? Çünkü bu ay %2 altı gelmesi mucizenin ta kendisi olur. Yani şapkadan tavşan çıkmaz, tavşanı zorla kendileri çıkartırlar eğer %2'nin altında gelirse. Şimdi bugün %2 gelmesi demek bundan sonraki aylarda 0,5-0,6 enflasyon gelmesi demek. Mümkün mü Türkiye'de öyle bir şey? Mümkün değil. Bugün %36 senelik gıda enflasyonumuz var zaten. Siz bu durumdayken kalkıp da hala enflasyon düşüyor, dezenflasyon sürecine girdik.
Maalesef.
Ya hangi ülkeden bahsediyorsun kardeşim? %36'lık gıda enflasyonu var. Sana en yakın ülke Japonya %8. OECD ortalaması 4.3. Bizi kıskanan Almanya'nın enflasyonu %2.8. Pakistan'ın <laughs> enflasyonu %2,5 ya. Pakistan'ın enflasyonu %2,5. Bizim bugün enflasyon hala diyorlar ki 24'lük 29'luk hedefimizi tutturacağız diyorlar. Gerçekten kendilerine başarılar diyorum. Gerçekten bu konuda çok iyiler.
Evet.
Hakikaten çok iyiler. Umut satmakta ve algıyla yönetmekte gerçekten çok iyiler. Ama kazın ayağı öyle değil.
Evet.
Kazın ayağı farklı. Şimdi bugün insanların, özellikle ben şunu anlatmak istiyorum. Anayasa tartışmaları geliyor ya önümüze. Anayasa, anayasa, anayasa değişik. Ya anayasa hangi sahip olmadığımız özgürlüğü bize getirecek? Zaten siz başkanlık sistemine kadar, hatta başkanlık sistemi de dahil olmak üzere yaklaşık olarak bu anayasada 117 tane maddeyi değiştirmişsiniz. Törpülemişsiniz. Kendinize göre yontmuşsunuz.
Yani bu anayasa sahip olmadığımız hangi özgürlüğü bize getirecek? Veya hane halkının cebine ne koyacak ekstradan?
Hı hı.
Bana bunu söylesin birisi.
Hı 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 hı.
Hani bunun için zaman kaybediyoruz ya, anayasa için sürekli olarak meşgul oluyoruz. Bakıyorsunuz ortada bir şey yok. Ortada bir şey yok. Bugün 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 26.000 TL. 26.000 TL.
Hı hı.
Asgari ücret 22.000 TL. Yoksulluk sınırı 81.000 TL.
80.
Bugün deseniz ki bir arkadaşınızı gördünüz yolda, tam Tunalı Hilmi'den yürüyorsunuz. Aa, ne haber, nasılsın Ayşe, Fatma neyse. Kaç para maaş alıyorsun? İşte laf lafı açtı. 80 bin, 81 bin lira maaş alıyorum. Oo, iyi para alıyormuşsun dersiniz. Geçersiniz gidersiniz. Ya arkadaş, bugün yoksulluk sınırının lüks olduğu bir ülke haline geldik ya. Çünkü evin içerisinde iki tane asgari ücretli çalışsa karı koca, yoksulluk sınırının yarısı kadar maaş alabiliyor. Böyle bir düzen olabilir mi? Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek kardeşim? Onun için de bayram ülkenin sadece %10'luk 15'lik kısmına geliyor. Geri kalan kısım uzaktan yenileni, içileni, gezileni seyretmekle yetinecek. Şimdi bugün işte Enerji Bakanı açıklama yaptı.
Evet.
Zamdı, ya gelecek mi gidecek mi? Zaten ben anlamadım. Dersine çalışmamış öğrenci gibi çok duraksadı söylerken düşündü. Ya şimdi bir şey söylerim, bomba kucağımda kalır. Yani öyle bir şey söyleyeyim ki ne şiş yansın ne kebap. Şimdi bugün Gabar'daki petrol, Karadeniz'de doğal gaz bulduk 2023 senesinde seçim öncesinde. Bunlar o bulduğumuz doğalgazla petrol seçim sonrasında bir anda bal kabağına dönüştü. Uf, gitti. Gitti. Seçim kazanıldıktan sonra bitti ve 2024 senesinde toplanan ÖTV ve KDV'nin en fazla iki tane geliri Gabar'da bulduğumuzu söylediğimiz petrol ve Karadeniz'de bulduğunu söylediğimiz doğalgazdan alındı.
Hı hı.
Yani kalkıp şimdi İstanbul'dan bir tane gemi geçti şu anda. İşte şu anda derken 11 saatte geçti. Karadeniz'de gene şeye gitmiş, gaz aramaya. Allah kabul etsin.
<laughs>
Demek ki ya seçim yolda ya farklı bir şey gelecek önümüze. Ne zaman doğalgaz bulunsa, ne zaman bu ülkeye bir müjde verilse o müjdenin bedeli bize çok ağır oluyor.
Ne yazık ki. Şimdi ben yine bayramdan devam etmek istiyorum.
Buyurun.
Biliyorsunuz, malumunuz geçen yıl emeklilere 3000 TL'lik bir ikramiye verilmişti. Bu yılda 4000 TL verilecek. 1000 liralık bir artış görülmekte. Şimdi baktığımızda Kars'ta yaşayan birisi İstanbul'a gitmek istese ya da İstanbul'daki kişi Kars'a gitmek istese neredeyse yol parası bile değil olarak görüyoruz. Yani bu rakam bence yeterli değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu nasıl yorumluyorsunuz peki bu ikramiye olaylarını?
2018 senesiydi. AKP iktidarı CHP'nin baskıları sonucunda bu ikramiye işini çıkardı. O zaman ikramiye, bayram ikramiyesi asgari ücretin %62'siydi. Yani bugünün hesabıyla, çünkü 1000 liraydı, asgari ücret 1062 liraydı. Bugünün hesabıyla 13.700 liralık bir ikramiye verilmesi lazım. Bugünün hesabıyla.
Hı hı.
22.400 üzerinden. Onu da geçtim. Ha dedim ki o hesap karıştı artık. O hesap çöp oldu dedim. Bugün TÜİK enflasyonuyla bile bunu artış yapmış hale getirseniz bugün itibariyle 8.162 TL yapıyor. Siz bugün dövizi baskılayarak, hani bugün birisi MÜSİAD Başkanı galiba 19 Mart operasyonu için hıçkırık kelimesini kullandı. Hıçkırık dedi. Yani işte diyorum ya, siz bir insanı, bir rahatsız olan bir insanı tedavi etmek için önce teşhis etmeniz lazım. Zaten sorun bu. Bazı insanların bu ekonominin içinde sorun olduğunu insanlara hissettirmemeye çalışması. Biri hıçkırık der, biri öksürük der, biri tıksırık der. Ama bunun ceremesini bu millet çekiyor. Demin söyledim. Adaletsiz bir gelir dağılımı, adaletsiz bir vergi dağılımı. TÜİK skalasına bile baktığımızda 5'e bölüp ülkenin en fazla geliri olan %50'si milli gelirin %50'sini alırken en alttaki %20'lik kısmı yalnızca 6.2'sini alıyor. Böyle adaletsiz bir gelir dağılımının arkasından bir de adaletsiz vergi dağılımı işin içine girdiğinde içinden çıkılmaz bir hal alıyor.
Türk, Türk, buyurun.
Bugün bizler... Efendim?
Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Devam edin. Yani bu TÜİK verilerini doğru buluyor musunuz sizce? Ben doğru bulmuyorum açıkçası ama.
Yani bu demin söylediğim TÜİK verisiydi. Onlara bile gelir dağılımı, özellikle TÜİK'i söyledim. Onlara bile gelir dağılımı, onlara göre bile korkunç durumda açık. Ona göre söyledim. Yoksa TÜİK'in verilerini net olarak yansıtmadığını zaten demin de vurguladım. Özellikle 3 tane kalemin enflasyon kalemi olarak öne çıkması gerektiğini söyledim. Şimdi onun için TÜİK enflasyonunun ben açıkçası çok sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Hani doğru olmayan her veri, daha doğrusu doğruyu yansıtmayan her veri bugün cebimizden çıkan ekstradan para demektir. Bu milletin cebinden çıkan ekstradan para demektir. Bugün siz 6 seneye geçen bir kiracınız olduğunda evinde oturan kira tespit davası açıyorsunuz ve geçmişe dönük mahkemelerin o sürdüğü süre zarfında geçmişe dönük olarak başlangıç süresinden hesap ediliyor.
Hı hı.
Bugün TÜİK bir hata yaptıysa geçmişe dönük son 3 yıllık, 4 yıllık bu ülkedeki insanlara düzeltme maaşı verebilecek misiniz? Veremeyeceksiniz. Onun için de bunun ahı, bunun kul hakkının bedeli gerçekten insanı nasıl rahat uyutur bilemiyorum.
Şimdi dış politikadan bir soru sormak istiyorum hocam. Biliyorsunuz ki Elon Musk görevini son vereceğini söyledi. Daha doğrusu Trump bunu açıkladı.
Ekonomiye olan etkisi ne olur? Türkiye'ye nasıl bir durum yansır? Bunu nasıl değerlendirmektesiniz? Onu da son sorum olsun.
Bizim için önemli değil. Biz zaten kar topu gibi sorunu büyüten bir ülkeyiz. Yani bizim önümüzde bir kar topu var. Sürekli borcumuz büyüyor zaten o döndükçe. Bizi etkileyen bir şey olmaz.
Evet.
Biz zaten dışa bağımlı bir ülkeyiz ama yani Elon Musk'ın da ayrılması bizi açıkçası etkilemez. Biz zaten kendi içimizdeki sorunları yaşıyoruz. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Buyurun.
Mesela özellikle Trump geldiğinde dediler ki ya bizim sarı oğlan geldi dediler. Bizim sarı oğlan. Ya Allah'ın basiretsiz esnafı Trump millet coşkuyla karşıladı. Ya 2018 senesinde Rahip Brunson zamanında krizi çıkartarak bizim 8 yıllık bu krizimizin ilk fitilini ateşleyen kişi bu basiretsiz siyasetçi, siyasetçi de değil, basiretsiz tüccar Trump'tır ya.
Evet.
Ya şimdi biz bu adama bakın kalkıp da hala Amerika'dan bir şey beklemek, Amerika'dan bir şey ummak, hani şöyle bakın insanlar ne diyorlar mesela dışarı çıkıp bağırıyorlar, kahrolsun emperyalizm diyor mesela adam. Şimdi düşünüyorum emperyalizmin başı kim? Trump. Ama Trump Türkiye için iyi bir şey söyleyince mutlu oluyorlar. Yani o kadar büyük bir çelişki var ki hayatlarında, o kadar büyük bir çelişki var ki hiçbir şekilde söyledikleri sözle attıkları adım birbirini tutmuyor. İşte Türkiye'nin geldiği netice bunların bu düzensiz ve sistemsiz hareketlerinden kaynaklı olan bir şey.
Hı hı.
Son bir cümleyle bağlamak istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki. Tabii ki. Buyurun.
Özellikle MEHMETŞİMŞEK şeffaflık dedi yola çıkarken 2023 Haziran'da. Şimdi ben soruyorum. Merkez Bankası'nın 2021'den beri dövize olan müdahalelerini sitesinden yayınlamayan bir Merkez Bankası ne kadar şeffaftır?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Onur Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz tekrar.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. İyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun. İyi bayramlar diliyorum. Sağ olun şimdiden.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, son dakika haberi var aslında. Ben onu da okumak istiyorum. Öylelikle kapatmak istiyorum. Şimdi anayasal özgürlüğünü kullanan gençlerimizden sürekli olarak dile getirmiştik. Bugün hakim karşısına çıkmışlardı 14 tane gencimiz. Son dakika haberi olarak da tahliye oldukları bildirildi. Geçmiş olsun diliyorum. Çok değerli bir konukla birlikteydik. Ekonomiyi konuştuk. Son dakika olarak da ikinci konuk olarak da kendisini tekrar takdim etmek istiyorum. Ekonomist Onur Çanakçı bizimle birlikteydi. Haftaya biliyorsunuz ki malumunuz bayram, Kurban Bayramı. Her birinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Kestiğiniz kurbanların da kabul olmasını diliyorum. Kesemeyenlere de Allah yardımcısı olsun. Her birimizin Allah yardımcısı olsun. Umarım bu ekonomi, bu enflasyon durumları da çözülmüş olur demek istiyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.